Gül renginde gün doğarken, boğazdan gemiler usulca geçerken, gel çıkalım bu şehirden, ağaçlar gökyüzü ve toprak uyurken, dolaşalım kumsallarda, çılgın kalabalık artık uzaklarda. Yorulursam yaslan bana, sarılıp uyuyalım gün batımında. Belki üstümüzden bir kuş geçer, kanadından bir tüy düşer, iner döne döne gökyüzünden. Hiçbir yüz güzel değil senin yüzünden. Haydi kalk gidelim bu şehirden. Gün doğarken ya da güneş batarken, belki üstümüzden kuşlar geçer, kanatlanır senin ellerinden, ellerinden.